Ekspres Yatırım'dan herkese günaydın. Bugün ekonomik gelişmelere dair gelişmeleri hep birlikte paylaşıyor olacağız. Günaydın Zeynep.
Günaydın Deniz.
Dilersen başlayalım.
Başlayalım.
Dün yaşanan ekonomik gelişmelerden bahsedelim kısaca. Türkiye'de Ocak ayına ait reel efektif kur endeksi açıklandı. Aralıkta 92.13 seviyesinde olan reel efektif kur endeksi 88.17 seviyesine geriledi. Bu reel efektif kur bazlı olarak Türk lirasının değer kaybettiğini gösteriyor. Bunu not etmekte fayda var. Diğer yandan düne ilişkin bir diğer gelişme de Almanya'da malum federal seçimler var 24 Eylül'de. Bu seçimlere dair bir anket yayınlandı. Merkel'in partisi 2014 yılından bu yana ilk defa kamuoyu yoklamalarında ikinci sıraya düştü. Sosyal demokratlar öne geçmiş durumdalar. Bu Alman tahviline olan talebin artmasına sebebiyet verdi dün. Bu gelişme ile birlikte bunu not etmekte fayda var. Bugüne baktığımızda hangi gelişmeler var? Kısaca not edelim. ABD'de JOLTS verisi açıklanacak saat 18'de. Bugün açıklanacak en önemli veri bu. 5.52 milyon seviyesinde olan açıklanan işler, mevcut iş hacmi 5.56 milyon seviyesine yükselmesi bekleniyor. JOLTS anketinden alınacak ipuçları istihdam piyasasına dair daha kapsamlı bir görüntüyü bizlere verebilir, bize sunabilir. Bunu takip ediyor olacağız. Günün en önemli ekonomik gelişmesi saat 18'de açıklanacak JOLTS anketi. Varlık fiyatlarına bakalım bir de. Emtia fiyatlarına baktığımızda demir cevherinin en fazla değer kazanan emtia olduğunu görüyoruz. CDS tarafına baktığımızda en fazla düşen CDS Hindistan CDS'i. Tahvil tarafında da Avustralya 30 yıllığı 7.7 baz puan gerilemiş durumda. FX tarafına baktığımızda Arjantin pesosu en fazla değer kaybeden para birimi olarak dikkat çekiyor. Bloomberg dolar spotu endeksi dünden bu yana değer kazanmış durumda. Yani dolar küresel anlamda değer kazanıyor dünden bu yana. Hafif bir değer kazancı olsa da bunu not etmekte fayda var. İtalya ve Almanya borsalarında, Avrupa borsalarının genelinde bir zayıf seyir hakimdi dün. Bu doğrultuda Borsa İstanbul'da da %1 civarında bir kayıpla günü kapatmıştık. Dilersen varlık fiyatlarını alalım senden.
Altına başlayalım.
Biz dün altın tarafında 1224 dolar seviyesinde bir direncimiz vardı. Dünden bahsediyorum tabii. Bu direncin kırılmasıyla biz 1235 seviyesinin hedeflenebileceğini söylemiştik. 1235 seviyesi dün itibariyle test edildi. Burada da gördüğümüz üzere. Ancak 1235 dolar seviyesindeki direnç kırılamadı ve bu bölgeye yakın seviyelerden son işlemler gerçekleşiyor altında. Kısa, orta ve uzun vadedeki yükseliş trendi devam eden altın 34 ve 89 birimlik hareketli ortalamalarında üzerinde seyrediyor hala. Bu seviyelerden 1232 civarından düşüş yaşanması halinde ise 1223 dolar ilk destek seviyesi olarak altın tarafında takip edilebilir. Altından sonra dolar Japon yenine baktığımızda aynı şekilde 112.39 seviyesi vardı. Dün bahsettiğimiz güçlü bir destek seviyesi olarak bahsediyorduk bir süredir kendisinden. Dün bu destek seviyesi kırıldı. Şöyle söyleyelim. 111.57 seviyesi test edildi dün dolar Japon yeninde. Aynı şekilde analiz saatinde de 111.83 seviyelerinden işlem görmekteydi. Kırmızı renkle gösterdiğimiz bir düşüş trendi mevcut. Kısa vade için. Orta vadede de düşüş trendi devam ediyor dolar Japon yeninin. Burada başka bir çizgi çektiğimizde de yine bir üst trendi de gözleyebiliyoruz. 34 ve 89 birimlik hareketli ortalamalarının aşağısında işlem görüyor. Dolar Japon yeni tarafında tek düşüş yaşanması halinde bu seviyelerden 111.17 ilk destek seviyemiz olacaktır. Yükseliş yaşanması halinde de 112.28 ilk direnç seviyesi olarak takip edilebilir. Euro dolar tarafına geldiğimiz zaman dün Draghi'nin bir konuşması vardı. Draghi'nin konuşması sonrasında paritede hareketlilik yaşandı aslında. Kırmızı renkle gösterdiğimiz bir yükseliş kanalı hareketi mevcuttu Euro doların. Kısa ve orta vadede yükseliş trendi devam ediyor hala. 1.0724 ilk direnç, 1.0690 seviyesi de ilk destek seviyesi olarak Euro dolar tarafında takip edilebilir. Son olarak dolar TL'ye baktığımızda biz uzun zaman sonra bir düşüş trendi çizebilmenin sevincini yaşadığımızı dün paylaşmıştık sizlerle. 3.70-36'da ilk direnç seviyesi. O seviyenin yakınlarında işlem görmekte parite. Kısa vadedeki düşüş trendi mevcut ama orta ve uzun vadede biz yükseliş direncinin devam ettiğini görebiliyoruz. 3.66-60 seviyesi güçlü bir destek seviyesi orta vadede. Çünkü bu desteğin kırılması durumunda 3.58'ler dolar TL tarafında gözlenebilir. 34 ve 89 birimlik hareketli ortalamalarında aşağısında işlem görmekte.
Verilerden Deniz bahsetti. Bugün bir de Avustralya tarafında faiz kararı açıklanmıştı. O da %1,5 seviyesinde sabit bırakıldı faiz kararları.
Sabit tutuldu.
Onun dışında çok büyük bir gelişme bugün yok diye söyleyebiliriz.
Evet.
<laughs>
O zaman bir diğer yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.